Fenerbahçe'de Marco Asensio transferinin uzaması epeydir gündemi meşgul ediyordu. An itibarıyla ise Sky Sports, Fenerbahçe ve Marco Asensio transferinin perde arkasına dair önemli bir bilgiyi paylaştı. Fenerbahçe'nin Marco Asensio'ya imza attıracağı gün heyecanla beklenirken, transferle ilgili çarpıcı bir gerçek ortaya çıktı. Fenerbahçe'nin dev transfer için bonservis pazarlıkları yaptığı süreçte, Marco Asensio'dan da adeta dik bir duruş geldi. Fenerbahçe'de Marco Asensio transferi ve kritik gerçek, Fenerbahçe ile her konuda anlaşan ve kulüplerin transfer görüşmelerinin sonuçlanmasını bekleyen Marco Asensio, kendisine gelen tüm teklifleri reddetti. Yıldız orta saha, Fenerbahçe ile söz kestiği için bundan sonra sadece sarı lacivertlilere imza atacağını ve transfer opsiyonlarını değerlendirmek istemediğini belirtti. Ayrıca da menajeri aracılığıyla Fenerbahçe'yi bekleme konusunda net olduğunu anlatan Marco Asensio, kulüplerin arasındaki bonservis pazarlığının sonuçlanmasıyla birlikte resmen Fenerbahçe'ye imza atacak. Marco Asensio'dan Fenerbahçe kararı ve büyük fark, Fenerbahçe'ye transfer olmayı bekleyen Marco Asensio, sarı lacivertli yönetiminde elini rahatlattı. Zira Fenerbahçe, daha önce de Evan Guessand ile de anlaşmış ama kulübü Nice ile bonservis pazarlığı yaparken, 24 yaşındaki forvet Aston Villa'ya imza atmıştı. Fenerbahçe'ye imza atması beklenen Marco Asensio'nun performansı. Fenerbahçe'nin yeni yıldız adayı Marco Asensio, geçen sezon 37 maça çıkmış ve 10 gol ile 5 asistlik katkı sağlamıştı. Sıkça sorulan sorular, Fenerbahçe'de başka yıldız transferi olacak mı? Süper Lig'de şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe'nin, Kerem Aktürkoğlu'nu da kadrosuna katması bekleniyor.